Bakın sigara bırakmanın bir faydasını daha yaşadım. Şimdi e, böyle masamda güzel turkuaz rengi bir takvimim olmasını çok istiyordum ve bunu bana kardeşim hediye etti. Çünkü neden? Ben turkuazı çok seviyorum. Bakın saatim de turkuaz. Bir de sigara bırakma anılarımı daha çok yazabileyim diye bir defter anısı geldi. Yani anı hediye, anılarım için bir hediye defter geldi. Ben de böyle şey yapıyorum kafadan, şey yapıyorum kafadan işte. E, biz de insanız. Şimdi e, şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Kafamızın içinde dönen vesvese gibi böyle olumsuz bütün düşünceler, bunlar bizim inancımızı ve özgüvenimizi yiyen ruh emicileri, ruh kemiricileri. E, bunlar çevremizde de olabiliyor insan olarak. İşte öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Çevremizde bu tür olumsuz e, duygu emiciler, ruh emiciler e, varsa onlara bir bay bay diyoruz. Çünkü bu dönemde biz zaten kendimizle meşgul olmamız gerekiyor. Kendi odağımızı terk etmememiz gerekiyor. E, bir yoksunluk e, süreci yaşadığımız için e, kendimize olan inancımızı yitirmememiz için biraz kendimizi pohpohlamamız gerekiyor. O yüzden e, bu dönemde gerçekten e, kendimizi e, mutlu edecek e, şeylere odaklanmamızda fayda var. E, bir de e, şimdi mesela şu da çok önemli. Bu dönemde böyle herkes işte ben hemen e, bıraktım, hiç şey yapmadım, bir daha içmedim bilmem. Kimsenin bu sözlerine inanmayın. Herkes bir kere e, öyle e, çok şey hani e, hemen pıt dedim bir daha bıraktım, o zaman niye yıllarca içtin? Öyle bir şey yok. Herkes bu süreci yaşıyor arkadaşlar. Yani yok böyle bir şey. Herkes bu acıdan, bu sırattan geçiyor. İlk videolarımla son videolarım arasında izleyin. Ben de bunu yaşadım. Şimdi kendimizi kanda, kandırmayalım. Şimdi bu süreçte ne yapacağız? El alışkanlığını ortadan kaldırmanın en güzel yolu tarçın çubuğu. Tarçın çubuğunu bir sigara şeysi gibi elimizde alıp e, aklınıza geldi. Elinize bunu tutun. O tarçının kokusu sizin birincisi beyindeki tat e, ve doku kısmınızı da bir doygunluk sağlıyor. Bu bir. İkincisi şu, elinizin o alışkanlığı yüzünden o boşlukta kalma duygusunu ortadan kaldırıyor. Bunun dışında şunu size anlatmak istiyorum. Kokular insanı gerçekten çok etkiliyor. E, anında ruh durumumuzu değiştiriyor. İşte bununla ilgili almış olduğum